Kanalımıza hoş geldiniz. Her gün yeni bir video serisinden herkese merhaba.
MasterChef'te ikinci haftaya geçtik ama maalesef Ayşe Ekiz'i sevenlerin yüzü bir türlü gülmedi. Birkaç yarışmacı hariç neredeyse tüm yarışmacılar Ayşe Ekiz'e mobbing uyguluyor. Sizler için Deniz Ayşe'ye neden bu kadar tepkili ve sürekli üstüne gidiyor araştırdık. Sizden Ayşe'yi gerçekten sevenlerin bu videoya bir beğeni ve yoruma kalp bırakmasını istiyorum. Ayşe Ekiz kadar saf, temiz, güzel kalpli bir kızla ne derdi olduğunu anlamak gerçekten çok zor. Deniz'in kendi fazla egosu yüzünden mi Ayşe'nin üzerine gidiyor, yoksa kıskançlık mı gerçekten anlamış değilim sizce? Deniz'in Ayşe'ye düşmanlığının sebebi ne olabilir? Sadece şu sorunun cevabını siz değerli MasterChef takipçilerinden duymak için yaptım. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Umarım Ayşe Ekiz bir gün bu temiz halinden çıkar da kendisini ezen herkese cevabını verir arkadaşlar. MasterChef ile ilgili güncel konular için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.